Şimdi tekrar ediyorum. Tamam, tyt netleriniz iyi kötü belirli bir düzen oluştu. İyi bir yere geldi. Şimdi buradan sonra bizim ayt netlerini arttırmamız lazım. Tyt netlerinizi branş denemeleriyle arttırdınız. Çoğunuz. Branş denemesi yapmak çok kolayınıza geliyor çünkü. Oturduğun yerde çok rahat 40 soruyu bitiriyorsun. Ama bugün gördün, sana zaman yönetimi lazım. Tek bir sınava girmiyorsun. Tek bir dersin sınavına girmiyorsun. Türkçe yapman gerekiyor, matematik yapman gerekiyor, geometri yapman gerekiyor. Din kültürü bile var. Dolayısıyla senin dersten derse atlaman gerekiyor. Yani branş denemeleriyle TYT'de bir şeyler yapabilirsin ama AYT'de bu işe yaramaz. AYT'de konu çalışman gerekiyor. Konuyu bilmen gerekiyor. Tarihte, coğrafyada, matematikte, edebiyatta eğer konu bilmezsen olmuyor. O yüzden senin şimdi önümüz Ramazan. Çok güzel bir fırsat, müthiş bir fırsat. Çok güzel bir zamana denk geldi. Sınava daha 96 günün var ve bunun 90 günün ilk bir ayı Ramazan'a denk geliyor. 10 gün sonra Ramazan başlıyor. Benim size tavsiyem, sahura kadar mı çalışırsın? Onu pek tavsiye etmiyorum ama istersen yap, fark etmez. Ya da sahura kalkar ondan sonra mı sabahlarsın, hiç fark etmez. Ramazan ayı boyunca güzel bir ayte çalışıyorsun. Ramazan ayı boyunca TYT'ye hiç bakmıyorsun. Hiç dokunmuyorsun bile. Eğer AYT'ye gireceksen. Ramazan'da ayt konuları bitirmeye çalışıyorsun. Ne yapıp edip bütün derslerden kaç tane AYT'de kaç dersin varsa matematik, geometri, edebiyat, tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyoloji ne kadar dersin varsa ayt konularını bitirmen gerekiyor. Ramazan'ı çok iyi değerlendirirsen eğer o Ramazan'ın bereketinden faydalanabilirsen o bir ay içerisinde konular biterse 11 Nisan gibi falan arkadaşlar bayram var. 3-4 günde bayram sürüyor. 15 Nisan diyelim. 8 Nisan'ı 15 Nisan'a öteledim bir hafta bayram nedeniyle. Bayrama kadar konuları bitiriyorsun. 3-4 gün tatil yapıyorsun, dinleniyorsun ve bayramdan sonra işte asıl işimiz başlıyor. Seri denemelere geçeceksin. Deneme kampına girmen gerekiyor. Son 2 ayı arkadaşlar deneme kampıyla geçireceğiz ya da 1,5 ayı. Deneme kampı nasıl arkadaşlar? Yoğun bir program. Bu kampa girebilmen için konuları bitirmiş olman lazım. Hocam konular tamamen bitmezse olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. En azından %80, %90 bitmeli. Eğer ayt konularını bitirmezsen denemesini yapmak seni geliştirmeyecek ya da çok az geliştirecek. Senin deneme yapabilmen için ayt için konuşuyorum. Konuları bitirmiş olman lazım. Eğer konuları bitirebilirsen Ramazan ayı boyunca iyi bir çalışıp gaza basıp günde 10 saatleri yakalayıp ayt konularını bitirebilirsen oradan sonra 15 Nisan'dan itibaren bayramdan sonra diyelim sen her gün bir tyt denemesi, bir ayt denemesi yapacaksın. Bak sabah 8-9 gibi bir tyt denemesi, öğleden sonra da ayt denemesi. Hocam okul var. Bir şekilde yapacaksın. Okulun içinde bir yerde yapacaksın. En kötü ihtimalle şöyle yaparsın. TYT'yi okulda yaparsın. Nasıl yaparsın? Türkçeyi bir derste yaparsın. Matematiği diğer derste yaparsın. Sosyalle feni bir başka derste yaparsın. Boş bir derste yaparsın. Dolayısıyla bir şekilde yapacaksın. Öğleden sonra eve gelince de AYT'yi yaparsın. Bu iki denemeyi yaptıktan sonra ve her gün yapılacak bu iki deneme. Oturuyorsun, analizini yapıyorsun. Bak o iki denemenin analizini yapıyorsun. Ama analizini böyle moda mod işte birinci soru şu konu, ikinci soru bu konu, böyle saçma bir analiz yapmıyorsun. Bu gereksiz bir analiz. Çok saçma bir analiz, tamam mı? Şöyle yapacaksın. Arkadaşım tyt Türkçe. Senin iyi mi? 30'u buldu mu? 30'u bulduysa iyi. tyt matematiğe bakalım. Hedefin ne? 10 mu? 20 mi? 30 mu? Hedefini bulduysan iyidir. Tamam. Ama mesela diyelim sosyal, fen. Diyelim iyi. Oturup da akşam senin sosyalden ve fenden branş denemesi yapmana gerek var mı? Yok. Eksik olan parçadan branş denemesi yapacaksın sadece. Dolayısıyla motomot bir şey yapmana gerek yok. Sadece şunu istiyorum senden. Türkçeyi ayrı, feni ayrı, sosyali ayrı, matematiği ayrı hesaplayacaksın. Ve netler düşükse mesela diyelim matematik düşük geliyor. 5 tane net var, 10 tane net var. Oturacaksın akşam matematik, bir tane matematik branş denemesi yapacaksın. Gelelim AYT'ye. AYT'de hangi ders eksik? Hepsi mi eksik? Hepsinden birer tane branş denemesi yapacaksın akşam. Ha diyelim AYT'de edebiyatın çok iyi. Salladım. Edebiyatın çok iyi. Edebiyat branş denemesi yapacak mısın? Hayır. Devam edeceksin. İkinci gün aynı program yine. Yani bir tane tyt denemesi, öğleden sonra bir tane ayt denemesi, akşam da eksik konulardan branş denemesi. Bu şekilde 90 günün bir ayını konu bitirerek, 1,5 ayını ya da konu bitirerek ondan sonraki 1,5 ayını da deneme yaparak geçirebilirseniz arkadaşlar maksimum nete ulaşırsınız. Yapabileceğinizin maksimumunu. Herkes derece yapmak zorunda değil. Derece derece öyle bir gazlıyorsunuz ki kendinizi sanki herkes derece yapmak zorundaymış gibi. Hayır arkadaşım, herkes derece yapmak falan zorunda değil. Dereceyle kafayı bozmuşsunuz, hiç gerek yok. Şunu yapın dediğim gibi, gönlünüzde bir tane aslan vardır, onu yakalamaya çalışın. Yani hedefiniz olsun her şeyden önce. Bir hedef belirleyin ve bu hedefe ulaşmaya çalışın.